Ramazan'da imsak hususunda hangi takvime itibar edilmelidir? İsmailağa Cemaati olarak ve İsmailağa Fıkıh Kurulu olarak, ki Efendi Hazretleri Mahmud Efendi Hazretleri'nin uygulaması da bu şekildedir. Ramazan'ın imsakını tespit etme hususunda Diyanet'e tabi olmaktayız. Zira Diyanet'in yapmış olduğu bu takvim çalışmasında gerek e, bu hususta otorite olup Müslümanlar arasında fitne çıkarmama cihetiyle, gerek de bugün Diyanet'in seksene yakın bölgelerde hem fıkıhçılarla hem e, gök bilimlerinden anlayan kişilerle hem de teknolojik e, aletler vasıtasıyla hem yurt içinde hem yurt dışında bunlarla alakalı özel gözetleme e, birimleri oluşturup bu hususu titizlikle araştırmasından dolayı bu konuda otorite olduğunu ve çalışmalarında ve beyanlarında da İslam hukukuna aykırı bir beyan olmamasından dolayı bu hususta Diyanet'e tabi olmaktayızdır. Bu konuda, yani imsak hususunda bir takım Diyanet'in yanlışları olduğunu iddia edenlerin gerekçelerine baktığımızda açıkçası ikna edici veya ilmi e, beyanlar karşımıza çıkmamaktadır. Örneğin bazısı İstanbul'un merkezinde e, işte fecrin doğmasını e, takip etmekte ki fıkıh e, şeyleriyle, kurallarıyla klasik kaynaklarımıza birebir çelişmektedir. Diğer bazısı ise sadece bin dokuz yüz seksenlerden sonra hesap yöntemi değişti, değiştiyse şu anki yanlıştır şeklinde bir yaklaşıma girmektedir. Kanaatimizce bunların ikisi de ilmi değildir. İkinci olarak dediğimiz gibi Diyanet'in açıklamalarına baktığımız zaman da hem fıkhi kaynaklardaki ibarelere yakınlığı hem de bu hususta e, tecrübeli şahıslarla birlikteki yapılan çalışmalardan dolayı Diyanet'in araştırmalarına ve Diyanet'in tespitine tabi olmaktayız ve Diyanet'in belirlemiş olduğu vakit neyse ona göre hareket edilmesini gerektiğini tavsiye etmekteyizdir.